Oh ve Junior Olaitan 12.40'da iniyor. Belçika'dan gelecek Güney Koreli santrfor. Golcülük, bitiricilik özelliğinden daha çok ön alan baskısı, ön alan presi, atletizmi, fuleli koşularıyla
Biliniyor.
dikkat çeken bir oyuncudan bahsediyoruz. Güney Koreli Oh için. Önce Oh'la başlayalım çünkü Beşiktaş taraftarının kafasında soru işareti var Oh'la ilgili. Yani biz Abraham'ı sattık. Zaten hani az bir para kalmıştı kar ettiğimiz, üstüne bayağı bir para koyup bu oyuncuyu getirdik noktasında düşünenler de var.
Bence orada bir şey kalmadı ki. <laughs> Kalan paranın da yarısı şeye gitti. Bankalar <laughs> Birliği'ne gitti. Düşünsene. Neyse, o Beşiktaş yönetiminin bileceği iş. Biz muhasebecilik yapmayalım gene. Bir kere bu iki transfer, arka arkaya gelen transferler, Sergen Hoca ve Serkan Rençber'in talepleri doğrultusunda, istekleri doğrultusunda hayata geçen transferler. Hızlanmasının nedeni dümene Sayın Başkan'ın geçmesi. Onlara bırakmıştı. Sonra ben dümene geçiyorum dedi.
Hı hı.
Bundan dolayı bence hızlandığını düşünüyorum.
Hı hı.
Hocanın ve menajerin, idari menajerin birlikte okey verdikleri oyuncuları almak önemli tabii. Neler yapacağını hep birlikte görüyoruz ama onlar istedikleri oyuncuları alıyorlar. Görünen o.
Hı hı.